Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte yanımda
Melis Mira var.
yanımda kim? Bilin bakalım kim var? Laura var. Ne, ben artık P K X D kanalıyım.
Ben varım.
Bunu açıklamayı unuttum. Artık sevdiğim videoları göndereceğim size.
Ben de artık P K X D kanalıyım. Neyse şimdi konumuzu söyleyelim uzatmadan. Bu arada ikimizin kanalını da açıklamaya bırakacağım. Ee, Melis de bırakacak. Ben ona kanalın ismini mesaj atacağım. Ee, videomuzun konusu evden, yani evden en son çıkan kazanır. Ee, kim evden çıkarsam veya evden hiç kimse çıkmazsa yarışmanın sonunda ikimize de ödül var.
Evet.
Ne ödül olsun?
Ya ben bilmem. Elmas gönderelim.
O nasıl olacak ki? Nasıl göndereceğiz ki?
Ben YouTube'dan araştırırım.
Tamam, elmas göndermeyi deneyelim. Olmazsa pet veririz birbirimize.
Tamam. En değerli pet olmasın çünkü benim en değerli petim Dolpy.
Benim de bu kalemun ee, şey bakımlı köpek, bir de şey işte.
Yani böyle sevdiklerimizi vermeyelim de orta seviye gibi verelim.
Ee, evet, orta seviye gibi verelim.
Evet.
İstediğimiz petleri.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşımın evine girelim. Sonraki videoda da e, evden son çıkan benim evimde olacak.
Evet. Ondan sonraki videoda da e, şu dünyada ağaç var ya, ya da şeyden inen son, aydan veya güneşten inen son kazanır yaparız.
O çok zor. Aa, evlerimiz karşı karşıya. Bak bu da benim evim.
Aa, ama çapraz karşı. Neyse gel. Hadi şimdi girelim.
Tamam bir dakika ben <laughs> biz o kadar şeyle uçakla gidiyorum.
Gel gidiyorum, gelsene.
Evet, uçakla geldim.
Allah'ım yarabbim, neyse. Şimdi evimize giriş yapıldı ve artık bu evden o kapının dışarısına adım atmak yok. Bu arada bu benim abimin karakteri nasıl güzel değil mi? Neyse şimdi gidelim üst kata.
İşte gidiyorum. Bye bye. My channel.
Ben kendi odama gideceğim, sen ne yaparsan yapabilirsin. Hatta
Şimdi arkadaşlar bu arada bütün videolarım neredeyse Laura ile olacak.
evet. Birazcık yüksek sesle konuşsana. Tam duyamıyorum.
Ha bu arada biz görüntülü konuşmadan konuşuyoruz. Yan yana değiliz mesela.
Evet. Ama yan yana geldiklerimiz de oluyor. Biz Melis'le bayağı uzun arkadaşlığımız var.
Evet, neredesin? Yatağında mı yatacağım ben yatar.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Balkona.
Ben yatağımda birazcık yatacağım. dört saat yatayım da sen çıkınca göreyim. Ha. dört saat sonra.
Abartma, dört saat çok az.
Bir bismillah. Bakalım aşkım nerede? Aşkım düşersen vallahi gidersin.
Hayır, sana elmas göndermem. Elmas veremem sana.
Benim ben de elmas veremem. Daha yeni bugün şansım iki yüz otuz bir elmasım oldu.
Ben de veremem çünkü on dört elmasım var.
<laughs>
Ama senin vermen daha doğru olur. Ama ben yine de anamdan bir tane elmas isteyeyim.
Söylesene bir ya.
Yok ya. Bak şimdi kaybederim. <laughs>
Hadi piş piş.
Ama yine de babişko'dan isteyeyim. İsteyeyim mi?
Hadi ben uyur.
İsteyeyim mi?
İşte ben, işte işte ben bombastik olurum.
Babam çünkü bana çok alıyor.
Arkadaşlar ben de o sırada e, arkadaşımın yatağını birazcık kirleteyim.
Ha, düştüm. Şey dermişim.
Bir bakayım. Neredesin?
Alt kattayım Ceniko.
Düştüğünü gördüm, vallahi gördüm, vallahi gördüm. Gördüyseniz abone olun.
Düşmedim. Vallahi düşmedim.
Ya balkona çıkıp seni izledim vallahi düştün. Aşağıdan içeri girdim. Bu kalemanı da gördüm vallahi cidden.
Ama onu yanlışlıkla düştüm. Yanlışlıkla düşmek sayılmıyor.
Tamam, bir joker hakkın gitti. Benim de joker hakkım var.
Tamam, joker hakkımız olsun.
Senin joker hakkın gitti. Benim var hala. Ben tehlikeli işler çevirirken.
Sana elmas göndermeyeceğim. Bak sana elmas göndermeyeceğim.
Ben de joker hakkım gitti. Vallahi ben de yere düştüm.
Aferin. Ay ben de yere düştüm ama balkondan aşağı değil Caniko. Çatı katında, yani nasıl diyeyim onu? Benim odam var ya, benim odamın katından aa düştüm.
<laughs>
Aa.
Ya ben pijama giyineceğim ya. Bu kıyafetler bana bir rahatsızlık getirdi.
Bak şuraya çıkma. Çocuğum buraya çıkma. Düşersen ben karışmam. <laughs> Düşüyordum. Abi düşer. Birbirimize Gerçekten elmas göndereceğiz.
İnanılmaz güzel bir şey bence. Ben buna kabullenirim. Arkadaşlar bu arada bunlar benim. Pijama nerede pijama? Bu pijama olmaz. Ya, bu kötü bir pijama ya. Ben bunu giyeyim. <laughs> Çok kötü bir model oldu. Uğur böceği.
Benim çok güzel pijamam var.
Şimdi arkadaşlar şu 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 şu.
Bu pijamamla gezmiyorum.
Ya ben kendime yeni pijama alacağım. Ya şu çok güzel değil mi? Ben buna bayıldım. Ben bunu alacağım. Ben bu pijamayı alacağım. Ben bunu çok beğendim.
Bu arada bugün size bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin kanka?
Bugün e, Melis'e özel bir video geliyor. Çünkü Melis'lere ben o videoyu çekerken uyuyacak.
Saat kaçta uyuyor?
Gece iki, gece
Sen saat kaçta o videoyu yükleyeceksin?
gece ikide veya üçte video çekeceğim. Gece üçte
Ya ben sıfır sıfırda uyuyorum.
gece üçte birlikte, yani bir tek ben, yani sizinle birlikte çok güzel bir şey yaşayacağız. Bu arada ben şu an video yükleyeceğim bu, bu videodan sonra. Çünkü dünden beri videolar yüklemedim tutması için. Ama yüklemem lazım.
Yeni video. Bunu short'a atarım seninle birlikteyken. Arkadaşlar şimdi siz...
Hayır, short'a atamayız. Uzun video atarız.
Evet uzun video atıyorum da short. Bu senin son iki videomuzda ben bunu short yapacağım bir kez. Arkadaşlar şimdi buradan atlamaya çalışıyoruz. Atlayamıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Atladık.
Ay ben adımı patlattım ya. Sana bir şey söyleyeceğim Melis.
Ne oldu?
Tabletin var mı?
Var. Şu an tabletimden oynuyorum.
Telefonun var mı?
Var.
Teyzenin telefonun var mı?
Var.
Teyzenin telefonunda P K X D var mı?
Var. Hatta çok fazla şey aldık.
Ee, e, peki sende şey var mı? Ya P K X'de yüklemediğin bir tane bir şeyin var mı? Annenin telefonu, babanın telefonu falan.
Hmm, babamın telefonunda yok.
Peki baban ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Yani baban yanına, yanında mı?
Hayır.
Yanında olunca e, telefonunu alıp P K X'de yüklesene.
Niye?
Çünkü bana elmas lazım ve o beni davet... Ama nasıl davet edecek ki?
Arkadaş olmamız lazım.
Boş ver, boş ver.
Ben
Patates. Ya ben bilgisayardan oyun oynayacağım şimdi şey senin evinde.
Ben bir elmaslara bakayım ya.
Ben az önce iki elmas <laughs> kazandım.
Yani iki saattir ne ötüyorsun bacım?
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı pijamamla? Çok uyumlu oldum. Neredesin ya? Sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin?
Balkondayım da dört yüz elmas lazım. Ya lazım değil aslında.
Niye dört yüz elmas lazım?
Ama Ka- kaybedersen ve diğer güncellemeye.
Hadi atlıyorum ben. Şaka şaka atlama.
Ya iki saattir ne yapıyorsun ya?
Bip bip. <laughs> Bip. Geldik bip.
Bir şey söyleyeyim mi? Birazdan video bitebilir.
Niye?
Çünkü başka videoya geçmemiz lazım.
Evet.
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Ama part iki gelsin, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, part ikide görüşürüz. Şu kankişimle olacağız part ikide.
Görüşürüz.
Görüşürüz popişler.
Oh, ben kapattım kaydı.
Hadi bye bye.
P K X D'den.
Bye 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 bye.